HighGenic markası altında geliştirdiği ve ürettiği özgün ve yenilikçi ürünlerini tüketiciyle buluşturan ve kendi öz sermayesiyle kurulmuş 1K Kimya'ya gidiyoruz şimdi. Milyonların tercih ettiği markası ile kısa sürede sektörün öncü kuruluşları arasında giren firmayı daha yakından tanımak üzere İstanbul'da düzenlenen fuarda standlarına konuk olduk.
HighGenic markası altında geliştirdiği ve ürettiği özgün ve yenilikçi ürünlerini tüketiciyle buluşturan 1K Kimya Anonim Şirketi, kendi öz sermayesiyle kurulmuş %100 yerli bir şirket. Kurulduğu 2010 yılından bu yana milyonların tercih ettiği markasıyla kısa sürede sektörün öncü kuruluşları arasına giren firmayı İstanbul'da düzenlenen Beauty Eurasia 2021 fuarındaki standında ziyaret ettik.
Bizim en büyük farklılığımız ürünlerimizde yarattığımız inovasyonlar. 1K Kimya 2010 yılında eşim ve benim tarafımdan kuruldu. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya mezunuyum. Eşim de Yıldız Teknik Üniversitesi makine mezunu. O tamamen profesyonel hayattayken benim mesleğimden ve bu işi yapmak isteğimden dolayı 1K Kimya'yı ve HighGenic markasını kurduk. Ve biz bu sürece böyle başladık. Ar-Ge laboratuvarında kendi geliştirdiğim ürünlerin üretimini ve satışını yapıyoruz. Şöyle bir farklılık yarattı HighGenic. Bizim yaptığımız 200'e yakın ürün ve formülasyon var. Bunlardan 5 tanesi Türkiye'de kategori yarattı benim geliştirdiğim ürünler. Ders temizleyiciyi Türkiye'de ev hanımlarının ihtiyacını olduğunu fark ederek ilk kez ben geliştirdim. Arkasından silikonlu temizleyici diye bir ürün geliştirdim ki şu anda bütün market raflarında var. Aynı ders temizleyici gibi. Sonra sirkeyi Türkiye'de nasıl kullanabilirim? Zaten var olan bir geleneksel temizlik ürünümüz ama bunu da birleştirerek daha kullanışlı hale nasıl getiririm diye düşündüm ve sirkeli, HighGenicsirkelim temizleyiciyi yaptım. Bu sefer de şunu gördüm. Sektörde pek çok firmanın meğersem böyle bir ürüne de ihtiyacı varmış. Onlar da global firmalar bizim bu tarzda ürünlerimizi Türkiye'de üretiyorlar ki bu tabii ki mesleğimizde para kazanmanın dışında manevi olarak ben bu işi 35 yıldır yaptığım için söyleyebilirim ki bu ayrıca benim için çok gurur verici, mesleğimde gelmek istediğim noktalardan birisi.
Ürün çeşitlerinizi öğrenmek istiyorum.
Ürün çeşitlerimiz bir aslında özel temizlik ürünleri dediğimiz işte silikonlu temizleyici gibi, sirkelim vegan temizlik ürünleri gibi, aktif köpük gibi çok, yani şu anda sayamayacağım kadar çok olan bir genel kullanıma yönelik ürün çeşitliliğimiz var. Onun dışında gruplandırmamız gerekirse tekstil leke çıkarıcılarımız bizim çok iyi. Bu bir grup ve yaklaşık burada 15 tane leke çıkarıcımız var bizim özel olarak. Onun haricinde otomobil bakım ürünlerimiz var, oda parfümlerimiz var. Çok özel ve çok kalıcı. Biz dünya markası olacağız diye yola çıktık bundan 10 sene önce. Biz artık bir aile şirketiyiz. Bir ihracat müdürümüz ki bunda aile üyelerimizden olan kızımız ihracatın başına geçti.
Şu anda 18 ülkede distribütörlüklerimiz bulunuyor. Hedefimiz Avrupa ve Kuzey Amerika.
Avrupa pazarında çok iyi işler yapacağımıza inanıyoruz. Dolayısıyla yeni distribütörler aramaktayız. Avrupa'da bir numara olmak için son gücümüzle çalışacağız.